Geç otur yeğenim. Hakikat bazen can acıtır yeğenim. Her şeyi kırıp dökmek istersin. Ama kırıp dökmek çare değil ki. Parçalara böler hayat seni. Bak, bu çerçevede kip görüyor musun? Ve her bir parçan ayrı acıtır içine.
Yaman öldü Bahtiyar amca. Parçalara ayrıldı. Göçüp gitti bu dünyadan. Ben bugün yeniden doğdum.
Merdivenin ilk basamağı kolaydır. Aslında son basamağı da kolaydır. Yani doğum ve ölüm kolaydır. Mühim olan insan kalabilmek şu hayatta. Hadi kalk. Toparla kendini. Bak, babanı öğrendin. Ama bitmedi. Şimdi sıra ananda.
Afiyet olsun Adnan Bey. Siz yeter ki yiyin. Ben her zaman yaparım.
Teşekkür ederim Kezban ama biliyorsun sevmiyorum ben böyle şeyleri. Yapmayın lütfen.
Adnan çocuk gibisin. İyileşinceye kadar bunları yiyeceksin.
Babacığım siz yeter ki iyileşin. Ben size ne katmerler açarım, ne künefeler yaparım.
Doktorun dediğini duydunuz. Yağlı tuzlu yemekler, hamur işi tatlı yasak.
Evet biliyorum, duyduk.
Alev Hanım ben de yardım edeyim size. Heh, baba şöyle.
Sinan.
Ben tekrar gelirim.
Tamam peki.
Sinancığım sen ne yapıyorsun ya? Sen niye hemşirenin işine karışıyorsun?
Ya öyle karışmak gibi değil. Ben yani yardımcı olmak maksadıyla.
Tamam, maksadımızı aşmayalım. Lütfen yanında dur. Tamam.
Tamam Çakır gözlüm. Bundan sonra sen ne dersen o, tamam.
Biz çıkalım da sen biraz dinlen.
İyi istirahatler babacığım.
Teşekkürler Leman'cığım.
Söyle anne buyur.
Nerede bu Ferit? Babası hastaneden çıktı. Ne arıyor ne soruyor, merak da mı etmiyor? Sen görüşüyor musun Ferit'le?
Anne yapma ya. O da zor günler geçiriyor. İdare et biraz evlat hatırı için.
Evlat hatırı dedik, o kızı evimize kabul ettik. Ama ailece düştüğümüz duruma bak. Sancakzadelerin gelini cinayetle yargılanıyor. Ya en olmadık insan arayıp soruyor gelininiz hapse girmiş ne oldu diye, hayırdır diye.
Annem haklı Sinan. Vallahi millete ne diyeceğimizi şaşırdık.
Leman gülüm ya bari sen yapma ya. Yangına körükle tövbe yarabbi. Bak anne. Ben konuştum Ferit'le tamam mı? Kulağını çektim. Bundan sonra o taraflarda bezi olmaz Ferit'in.
Bak Sinan, ben tükürdüğümü yalamam. O kız bu konaktan içeri girmeyecek dediysem girmeyecek. O kadar. Zaten 2 gündür tanıdığı kızla olacağı neydi? Buydu işte. Sakın, sakın o kızın Ferit'i kandırmasına izin verme. Eğer bu konuda bir desteğini duyarsam...
Yok artık ya. Ne desteği, ortada destek olunacak bir durum yok. Beni bile kandırdı ya. Ne hali varsa görsün.
Bu arada ikinize de söylüyorum, şu kızınıza çeki düzen verin. Ayşe'yi görmek için mahkemeye kadar gitmişti. Cahillik edip onunla görüşmesin.
Dur sen de dur. Nereye? Nereye? Kızdan mı çıkaracaksın acısını? Bırak.
Aldım Ferit Bey, otopsi raporları.
Bakalım.
Ben de baktım. Raporlar Ayşe Hanım'ı suçlu gösteriyor.
Maalesef. Sen burada bekle, ben gidip şu doktorla bir konuşayım.
Yok Ferit Bey, ben sordum. Tayini çıkmış.
Tayini mi çıkmış? Allah Allah, ne tayiniymiş ya bu böyle durup dururken? Gel gidelim şu herifin yerini yurdunu öğrenelim, elimizden kaçmasın.
Hep böyle kukumav kuşu gibi düşüneceksin mi?
Yalnız kalmak istiyorum Naciye abla.
Kız senin rezidansın mı buraya yalnız kalacaksın? Ki lafın belini kıracağız. Sen anlatacaksın, ben dinleyeceğim. Ben anlatacağım, sen dinleyeceksin. Böyle böyle zaman geçecek.
Gerçekten konuşacak hiç halim yok.
Peki.
Madem halin yok, o zaman küveti bol köpüklü bir banyo mu yapsan? Ha? Ne dersin? Su soğuk mu geldi tatlım? Sancakzadelerin konağı değil burası. Gel buraya.
Ay İhsan, biz yarına kadar nasıl bekleyeceğiz? Ben Zeytin'i alabileceğimize hala inanamıyorum. Biz şimdi onun resmen koruyucu ailesi oluyoruz değil mi? Ay benim hemen alışverişe çıkıp çocuğa kılık kıyafet bir şeyler almam lazım. Ay çok işimiz var, çok. İhsan, burada mısın? Sen mutlu değil misin yoksa?
Mutluyum hayatım ya. Mutlu olmaz olur mu? Ya işte işler güçler falan biraz.
Ben bugün bir ara Ayşe'ye uğramak istiyorum. Bizim Akif'i aradım, özel izin ayarladım. Sonradan söylemedi deme.
Vediye, ya biliyorum senin o merhametli kalbin durmayacak ama Ayşe suçunu itiraf etmiş. Ne bileyim yani Azade görüştüğünü duyarsa
Ay Allah aşkına İhsan ya. Azade ateş olsa cürmü kadar yer yakar ya. Ayrıca ben ona inanıyorum. Kim ne derse desin. Ayşe masum.
Kalp Yarası ATV'de.